Dostlar selamlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. 2 haftadır görüşemiyoruz abi. 2 haftadır video atamıyorum. Vallahi kusura bakmayın, okul yoğunluğu, iş yoğunluğu falan filan derken YouTube'a çok vakit ayıramadım. Kusura bakmayın abi. Şimdi <clears throat> bu videomuzun konusu ne? Bu videomuzun konusu abi, benim bir projem var. Oyun projesi. Yani korku oyunu değil ama böyle bir story temalı Unpacking oyununu belki aranızda bilenler vardır. Unpacking oyunuyla bu story oyunlarını birleştirdiğimiz bir mekanik ürettik. Ve bununla beraber bir oyun ortaya koyduk. Şimdi oyunu anlatmadan önce abi açıklamadaki linkten Udemy kursuma kayıt olabilirsiniz. İndirimli bir şekilde şu an aşağıdaki linkten kayıt olabilirsiniz. Sertifikanızı alabilirsiniz. Her neyse, şimdi videoya geçecek olursak hızlı bir şekilde, çok uzatmayacağım oraları. Şimdi abi oyunum zaten kısaca tanıttım. Şimdi bu arayüzü, işte tasarımlar tamamen, ya assetlerin hepsi değil de birkaç asset kendimize ait. Burada işte şu dolapları, şu bey pazarı değil de gay pazarı <laughs> gibi bir şey yaptık da büyük ihtimal telif yeme ihtimali olabilir oyunu yayınlamadan. Belki ismini değiştirebiliriz onun, her neyse. İşte şu kutunun tasarımı falan filan biz yaptık. Bunlar kendi ürettiğimiz modeller. Dolap olsun falan filan gene aynı şekilde. İşte bu nasıl desem billboard'daki yazıların tasarımlarını falan filan ben hep kendim yaptım bunları. Onun dışındaki şu assetler falan filan hep hazır assetler. Onda yapacak bir şey yok. Çünkü modelleme işi çok vakit alan bir şey. Her neyse, oyunu oynayarak göstermek istiyorum sizlere. Oynayarak anlatmak istiyorum bir yandan. Şu şekilde main menümü açarsam, başlatırsam oyunumu, şuradan bir ses kısmı operation'ı yaptığım sürece bir de tam ekrana alalım şunu. Böyle bir ana menü yaptık. Tabii bu ana menüyü değiştirmeyi falan filan düşünüyoruz biz. Şu an ses iyi geliyor mu ya? Şeye az geliyor gibi. Bence tam ideal şu an. Benim sesim de duyuluyordur muhtemelen. Böyle bir ana menü yaptık ama oyunun ismi bu arada Unbox Story olacak. Yakında itch.io'ya çıkacak demosu ücretsiz bir şekilde bu arada. Çıktığında garanti zaten video çekerim. Sizlere de linkini atarım. Steam sayfasını falan daha henüz açmadık ama açmayı düşünüyoruz. Bilmiyorum ne zaman açarız. Çünkü oyun yavaş yavaş ilerliyor baya. Çok vakit ayıramıyoruz oyuna da. Şimdi Play Game diyorum. Oyunumuz bir hikaye anlatıyor. Bizim farklı haritalarımız olacak aslında. Farklı haritalarımız dediğim yani şu an bulunduğumuz harita farklı bir hikaye anlatıyor. Farklı bir oynanışı var yani, öyle diyeyim. Ya kısaca farklı bir hikaye anlatıyor. Mekanik aynı kalacak diğer haritalarda da. Ya farklı bir hikaye anlatıyor. Şimdi az önce hikayenin ismini ben de <laughs> unuttum. Hacker hikayesi. Burada nasıl oynanacağı gösteriliyor. İşte nasıl oynamanız gerektiği gösteriliyor. İşte objelerimiz var. Kutu içinden çıkan. Biz bu kutu içinden çıkan objelerin yerlerini bulup doğru yerlere yerleştirerek Hikayeyi çözmeye çalışıyoruz. Objelerin, her bir objenin işte kendine ait bir hikaye anlatım değeri bulunuyor. Yani her objenin kendine ait bir hikayesi var. Ve her objede bu çözmeye çalıştığımız hikayeye ilgili bir şeyler öğreniyoruz. Bir animasyon oluyor, bir not buluyoruz falan filan. Önemli olan burada hikayeye odaklanmak, notları okumak, animasyonları izlemek, animasyonları dinlemek gibi gibi birçok şey. Devamında bir kamerayı kontrol ediyoruz. Oda içerisinde gezebildiğimiz 3 boyutlu bir oyun. Burada kameramızı bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Sol üstte nasıl kontrol edeceğinize dair bir UI mevcut zaten. Bu şekilde bu kutu içerisinde objelerimiz var. Gun holder kısmı var burada. Tabi bunlar oyun çıktığında silinecek de ben şu an geliştirme aşamasında olduğum için böyle tek tek nelerde yazdım. Burada silahlarımız var. Oyun fizik motoruyla çalışıyor bu arada. Objelerimizi fizikle hareket ettiriyoruz. Mouse'umuzu tutuyoruz abi. Ve az önce bir bug yaşadım. Galiba aynen. Yemin ederim bu zamana kadar bug yaşamamıştım oyunda. Az önce ilk defa bir bug yaşadım. Neyse, bunu çözeceğiz. Büyük ihtimal bir collision bug'ı. Collision, bir şeyin collision'ı açık ve orada büyük ihtimal pawn'ım bug'a giriyor. Her neyse, işte mesela atıyorum şu silahı geliyorum burada yerine yerleştiriyorum şu şekilde. İşte gene bir animasyon oynuyor. Tabi bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Bu adam kim, bu hacker kim, olay ne falan filan. Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Bunları izliyoruz, tamam mı? Görüyoruz işte o silahı oraya koydun, ne oldu? Geldi o silahı oraya koyunca bu adam geldi diğerini vurdu. Hacker'ı vurdu. <clears throat> İşte kim tarafından öldürüldüğü belli olmuyor. Altyazıda da veriyoruz zaten. Ha şimdi amacımız ne? Kim öldürdü? Mesela bu bölümdeki amacımız hacker'ı kim öldürdü, neden öldürdü bunu bulmak. Gene aynı şekilde şu anda bütün objelere bir şey eklemedim bu arada. Nottur, moddur, animasyondur falan filan. Sadece belirli objelerde bu bulunuyor. İşte silahlarımda falan filan. Daha bir sürü şey falan var bu arada. İşte mesela fingerprint bulundu. Parmak izi bulundu gibi notlar çıkıyor karşına. Yine bu silaha da bir şey eklemiştim galiba. Şu şekilde şuraya koyalım. İşte hacker öldü. Bir gazete sayfası. Burada falan filan işte T mafya tarafından saldırılmış gibi gibi bunları okuyorsunuz abi siz. İşte buraya yeni kutumuz geldi mesela. Buradaki objeleri de gene şu şekilde buraya dizemedim, dur. Şu şekilde buraya diziyoruz. Bunun sesi çok yüksek <laughs> abi. Bunu kısalım. Dans eden bir karakter var.
Running it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my
Yani böyle ufak tefek tatlı şeyler de ekledik aslında. İşte dans ediyor, müzik çıkıyor falan filan. Tamamen böyle hikayesel değil de böyle eğlenceli şeyler de eklediğimiz bir oyun oldu. Gene mesela radyo şeyini koyduk mesela. Bir telefon görüşmesi oynayacak burada.
I finally got the job.
Bir diyalog altyazılarla beraber.
This money can save many lives. But the job is very risky. I have to be very careful. I have to organize a cyber attack on a delivery address.
Sesini açayım biraz, siz duymuyorsunuz.
I have to completely hide my IP and MAC address. But it is impossible. There is always a gap. I have to be very careful. I will do my best for us. I love you very much, baby. Hope to see you soon.
Gibi böyle şeyleri dinleyerek, animasyonları görerek, duyarak hikayeyi çözümlemeye çalıştığınız bir oyun aslında. Şurada da bir easter egg'imiz var. İtalyan Brain Rot Tung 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 Sahur <laughs> modeli ekledik bir tane oyunumuza. Böyle tatlı tatlı şeylerimiz var bu arada. Gibi gibi işte sonra burada kitaplarımız var. Bu kitapları da gene aynı şekilde buralara diziyoruz falan filan. Oyunun tamamını oynamayacağım abi. Biraz da sürpriz olsun. Hani biraz da oyun çıktığında, demosu çıktığında. Bu demo haritası olacak bu arada. Demo sadece bir haritadan oluşacak. Diğer haritalarımız daha büyük ve daha kapsamlı bir hikaye içerecek. Şimdi ufak bir hikaye kurguladık demo için. Vakit alıyor biraz. Hikaye, animasyonlar falan filan. Ama abi genel olarak oyun bu şekilde ilerliyor. Yani kutular geliyor. Bu kutu bittiğinde başka bir kutu geliyor. İşte storage'a diziyorsunuz onları falan filan. Oradaki objenin de bir anlatım değeri var falan filan. Daha oyun tamamlanmadı. Hikayesi bitince Itch.io sayfasını da tasarladık şu anda. Itch.io'ya çıkacak zaten. Steam'e de çıkartacağız bu arada. Ama ilk önce Itch.io'da demosunu sunup sonrasında Steam sayfasını açıp Steam'de satmayı düşünüyoruz. O şekilde abi. Aslında bu biraz da oyunumun tanıtım videosu. Nasıl bir oyun yapıyorum? İşte 2 haftadır video atamıyorum ya. Biraz zaman araya sıkıştırayım bir tane video gibi oldu açık konuşmak gerekirse. Çünkü <clears throat> konuşamadım. Şey yapacak vaktim olmuyor işte, nasıl desem, bir konu hazırlayıp onun tutorial videosunu çekecek çok vaktim olmuyor. Şu an elimde bu var. Ve Bu oyunu da nasıl yaptığımı isterseniz anlatabilirim farklı bir videoda. Ve oyunla ilgili görüşlerinizi lütfen abi yorumlarda belirtin. Nasıl duruyor grafikler falan filan. Grafikler bu arada kartun kullanıyorum. Ya belli oluyordur, layoutları var, siyah çizgileri var objelerin dışında ince birer tane. Biraz da yani tercih sebebi, yani nasıl desem, bizim zevkimiz böyle bir grafik tarzı yapmak istedi. Bununla ilgili de görüşlerinizi belirtirseniz mutlu olurum. Kısaca bu şekilde abi <clears throat> oyun. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum abi. Dikkat edin kendinize. Dediğim gibi bu oyunu da nasıl yaptığımı, nasıl geliştirdiğimi merak ediyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Abi nasıl geliştirdiğin hakkında da video çekebilir misin diye. Onun videosunu da çekerim. Güzel güzel anlatırım işte. Bu animasyonu şu şekilde ekledim, şunu bu şekilde yaptım. İşte bu silahların fiziklerini şu şekilde yaptım tarzında tarzında anlatırım. O şekilde kendinize dikkat edin. İyi geceler, bay bay.